Türk sanat müziğinin divası Bülent Ersoy, Anneler Günü'nde annesi Necla Poyraz'a yazdığı mektubu sosyal medya hesabından yayınladı. Bülent Ersoy mektubunda annesinin mezar yerini dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bulduğundan bahsedip menajeri Haluk Şentürk'e ne vasiyet ettiğini açıkladı. Sözlerine "Annem merhaba, bugün Anneler Günü, senin günün" diyerek başlayan ünlü sanatçı şöyle devam etti. "Ama aslında her gün, her saat, her dakika, her saniye ve her salisem senin hayalin ve de seni anarak geçirdiğim tüm zamanlarım senin günün benim için. Telefonun hala telefonumda kayıtlı duruyor, biliyor musun? Bu arada hissettin mi bilmiyorum ama mezarını senin şahsına münhasır ayrıcalıklı bir stilde sana özel çizdirtip öyle kreatif bir yaptırdım ki tam sana yakışır, çok şık, çok zarif oldu tüm görüntüsü vallahi anacığım. Hem de bil bakalım hangi renkleri kullandırttım mezar mermerlerinde. Tabii ki de renklerin en asili senin aşık olduğun Beşiktaş'ının renkleri, siyah ve beyaz renklerde yaptırdım." Menajeri Haluk Şentürk'ün de annesinin mezarının bakımı ile ilgilendiğini söyleyen diva, "Haluk da inanır mısın benden daha çok ilgileniyor seninle. Biraz sonra resmini atacak olduğum senin o mezar taşlarının temizliğinden tut da üzerindeki çiçeklerin devamlı değişmesine kadar her şeyiyle nasıl da ilgileniyor sana anlatamam. Allah gecinden versin, sanki kendi annesiymişsin gibi" dedi ve şu ifadeleri kullandı. "Onun için Haluk'a ben de vasiyet ettim. Bana bak, beni de sen gömeceksin. Aman ha, mezarım çok şık olsun. Çok çok temiz olsun ve her gün klorlarla, çamaşır sularıyla yıkayıp temizlensin. Çiçeklerim hep taze koksun ve hepsinden de önemlisi sürekli dualar okuttur bana en güzel sesli hocalardan" dedim.